Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Filiz Çağlar. Ee, bugün kendimden bahsedeceğim sizlere. İşaret dilini nasıl öğrendim onlardan bahsedeceğim. Biraz geçmişe gideceğiz. Ee, kısaca bahsedeyim sizlere. Annem babam işitme engelli, ben de kodayım. Ee, yani koda ne demektir? Ee, anne ya da babadan birisi e, eğer işitme engelliyse siz de koda oluyorsunuz. Ben küçüklükten beri işaret diliyle konuşuyorum. Nasıl öğrendiğimi ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal işte sürekli anne babanın işaret diliyle konuşması. Hani nasıl biz Türkçe konuşuyoruz küçükken, hani o dili öğreniyoruz. Ben de o şekilde öğrendim. Mesela karnım acıktığında anneme böyle yapardım. Karnım acıktı. Anne su. Hep sürekli bu şekilde iletirdim ve ben çok çekingendim, çok utangaçtım. Ee, nasıl desem, çok içime kapanıktım. Ya bir misafirliğe falan gittiğimizde bile e, su istiyorum mesela, susadım. Hayatta ben gidip de su istiyorum diyemezdim ya da e, karnım acıktı, e, bana yemek verin diyemezdim. Ne yapardım? Anneme giderdim, anne benim karnım acıktı ya da anne ben su istiyorum diye hemen yanına gidip koşardım. O şekilde olurdu. E, herhalde bu e, keza herhalde anne, anne babamın işitme engelli oluşundan kaynaklanıyordu. Ee, okul zamanında da çok sıkıntı yaşadım. Çünkü kimse bana derslerimde yardımcı olamıyordu. Ee, kendi başıma hep sürekli kendi başıma hep e, çabalıyordum, şey yapıyordum. Ee, benim annem e, kansere yakalandığı zaman ben birinci sınıfa gidiyordum. İşte e, annem kanser hastasıydı. otuz yaşında yakalandı annem de. Ee, okula sürekli ben gidip geliyordum. Eski zamanlara dönüp baktığımızda da e, randevu sistemi denilen bir şey yoktu hastanelerde. Eee İşte hastaneye gidiyorduk. Hastanenin kapısının önünde bekliyorduk. Ee, babam dosya sırasına giriyordu. Ben barkod sırasına giriyordum. İşte Allah'tan ben e, öğrenciydim arkadaşlar. Öğrenci olduğum için de hani sabah beşte gittiğimiz için e, sekizde kapı açılıyordu. Ondan sonra içeri giriyorduk. E, ben doktordan rica ediyordum işte ilk önce bizi alın falan. Ben çünkü e, gideceğim, yetişmem gerekiyor okula di- e, diyordum. Ondan sonra o şekilde biz e, ilk alıyorlardı sağ olsunlar. Ondan sonra da ben koştur koştur okula gidiyordum. E, süreç bu şekilde ilerledi. Çünkü annem e, işitme engelli olduğundan dolayı annemle babam e, kendilerini anlatamıyorlardı. E, onların tercümanı ben oluyordum. Şimdi e, artık her şey biraz daha kolaylaştı. Çünkü e, Sağlık Bakanlığı artık ESİM programı diye bir program e, çıkarttı artık.
O programdan artık işitme engelliler şey yapabiliyorlar, ya-, yararlanabiliyorlar, e, randevu alabiliyorlar, işte, e, tercüman olarak bağlanabiliyorlar, işte doktorla hasta arasındaki ilişkiyi oradaki tercümanlar sağlıyorlar. E, tabii önceden daha zordu, daha kötüydü. İşte bunun, e, bunun bilincinde olduğum için de herkesin, e, işaret dilini öğrenmesini istiyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıntılar yaşıyorlar. Şimdi baktığınız zaman, e, işitme engelli bir birey düşünün ve, e, çok temiz kalplilikle bir yolun ortasındaki kavgayı arıştı-, a-, ayırmak istiyor. Yani araya giriyor. Sonra o kavgada birisi bıçaklanıyor. Sonra ne oluyor? İşitme engelli arkadaş nezarethaneye gidiyor. Nezarethanede kendini anlatamıyor. Ne söyleyecek? Diyecek işte, e, ben ayırmaya çalışıyordum onları vesaire. Anlamıyorlar ki. Ve tercüman bekliyorlar. Tercüman bekleyene kadar, e, onlar nezarethanede kalıyor. Ve belki de yanlış tercüme edin, e, edildiği için belki de ömür boyu hapis yatıyor. Biz bunların bilincinde değiliz işte. Yani, e, o yüzden çok önemli arkadaşlar. Yani onları aslında kendi dünyaların içinde, içinde yaşıyorlar her şeyi. Yani fazla açılmıyorlar. Çünkü onları anlayabilecek insanlar istiyorlar yanlarında. Anlayabilecek insanlar olduğu için de ne yapıyorlar? Derneklere gidiyorlar. Derneklerde işte arkadaşları oluyor. Arkadaşlarıyla beraber oturuyorlar, muhabbet ediyorlar, sohbet ediyorlar. Onları anlayacak insanlar yanlarında onların. Bu şekilde, e, yani o yüzden ben herkesin, e, işaret dilini öğrenmesini istiyorum. O yüzden bu kanalı da o yüzden açtım. Herkes işaret dilini öğrensin. Herkes, e, bir şeyler başarsın diye. Herkes heveslensin ve yapsın diye. O yüzden arkadaşlar, e, benim söyleyeceklerim bu kadar bugünlük. E, artık bir dahaki, e, videoda görüşmek üzere.